Eftal Tarot'tan herkese bir kez daha merhabalar diyerek başlamak istiyorum. Ee, sevgili kıymetli arkadaşlarım, e, değerli dostlarım, e, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Sizlerle birlikte bir e, yorum yapmak, sizlerle birlikte bir yorumda bulunmak ve buluşmak her e, ayrı videoda, her e, ayrı görüşmemizde gerçekten çok büyük mutluluk veriyor. E, bugün Burçların Aşk Hayatı serisinde sizlerle birlikte yengeç burçları için bir açılım yapacağım. Burcunuz, yükselen burcunuz, kendi burcunuz yengeçse ya da aklınızdaki kişiler yengeçse çok uygun bir açılım olacak. Yorum yapan, beğenen, kanala abone olan herkese şifa olsun. Unutmayalım, bu bir kolektif açılım. Ben daha detaylı yorum istiyorum, kendim özel net tarihli yorumlar istiyorum derseniz Eftal Tarot Instagram hesabından ulaşabilirsiniz. Hemen şöyle kartlarımızı açalım. Bakalım yengeç etkili arkadaşlar, yengeç enerjilerini neler bekliyor? Kılıç sekizlisi, Kılıç Prensi, Joker kartı ve Kupa Şövalyesi kartı. Şimdi sevgili yengeçler, burada özellikle baktığımda Kılıç sekizlisi ile birlikte gerçekten kendinizi sıkışmış, kapana kısılmış, kafası karışık ve ne yapması gerektiğini bilmeyen, el kolu bağlı enerjilerde bekliyorsunuz. Yani o tarz bir enerji alıyorum. Bu tarz sizleri e, böyle bir vaziyette buluyorum diyeyim. Kılıç Prensi ve Kupa Şövalyesi ile birlikte ve Joker kartı ile aslında bir yandan e, hayatınıza bir yönde devam etmek istiyorsunuz. Yani burada bir ikilem enerjisi alıyorum. Belki yeni bir başlangıç, yenilikler, yeni umutlar, bunlara bakmak istiyorsunuz. Ama bir şekilde bir yandan da baktığımda birinden, bir şeyden, bir takım yerlerden ya da bir takım olumsuz enerjilerden kopamıyorsunuz. Ve burada baktığımda aslında sevgili yengeçler şunu görüyorum. Ya bir şeylerden, bir takım durumlardan böyle bir sonuç bekliyorsunuz, ya bir adım bekliyorsunuz birinden, ya birini bekliyorsunuz, bir beklenti içerisinde olduğunuzu görüyorum. Ancak burada Joker kartı ve Kupa Şövalyesi şunu gösteriyor. Sakın ama sakın e, burada siz adım atmayın. Şu an direkt olarak ne önünüze bakın ne de direkt olarak e, herhangi bir kişiye adım atın. Herhangi bir şekilde biriyle ilgili bir şeyleri sonuçlandırın. Yani kartlar e, bu dönemi biraz daha sizler açısından e, beklenti içerisinde kalın, bekleyin, sakin olun şeklinde veriyor. Yani biraz daha kartların uyarısı direkt olarak ne ben önüme bakacağım diyerek hamle yapın, ne de e, ben hani geçmişimden belki ex partner, belki platonik, şundan bundan kopamıyorum, belli durumlardan kopamıyorum diyerek e, geri adım atın. Yani kartlar şu an e, bu dönem kesinlikle beklemelisin diyor. Ve bu anlamda da baktığımda bence e, burada hızlı hareket etmek yerine birazcık daha sakin kalırsanız Kupa Şövalyesi ve Joker kartı özellikle önümüzdeki günlerde beklenmedik şeylerin kapınızı çalacağını gösteriyor. Hemen e, kartlarla devam edelim. Tılsım sekizlisi, Kupa onlusu, Değnek Prensi ve Adalet kartı. Şimdi burada baktığımda özellikle e, mutluluğunuz birine ya da bir şeye bağlı. Evet, bunu net bir şekilde görüyorum. Ama burada tılsım sekizlisi şunu gösteriyor. Sizin burada artık zaten mesainiz dolmuş. Siz zaten yapmanız gerekeni yapmışsınız. O yüzden e, bence çok çok az kaldı. Mutlu olmanıza çok çok az bir vakit kaldı ama Değnek Prensi ve Adalet Kartı ile birlikte tabii ki hak ettiğinizi istemek e, sizlerin de en e, iyi yapabilecek olduğu şey veya en mantıklı şey. Ama bana kalırsa burada kupa onlusu ve Değnek Prensi kartlarının vermiş olduğu etkiyle birlikte hak ettiğiniz şeye doğru giden bu yolda eğer mutlu olmak istiyorsanız şunu bilmelisiniz. Yani ben artık e, çabamı verdim. Ben artık e, olması gereken enerjiyi olması gereken şekilde ortaya koydum. Bundan sonrası biraz daha benden çıktı. Çünkü burada baktığımda özellikle sizin şu an atacak olduğunuz sağa gidin, sola gidin, ileri gidin, geriye gidin tüm adımlar e, sizi belirsizliğe daha da yaklaştıracak. Sizi bilinmezliklere e, daha da yaklaştıracak diye düşünüyorum. E, ve bu anlamda da net olarak söyleyebilirim ki bence sakın ama sakın e, bir hamle yapmayın. Sakın ama sakın e, bir adımda bulunmayın. Bence biraz daha bekleme enerjilerinde kalırsanız ben e, doğru yolun zaten size gösterilecek olduğunu görüyorum. Özellikle burada altı hafta içerisinde ben biliyorsunuz hani her zaman e, net olmaktan, tarih vermekten yanayım. Birçoğunuz altı hafta gibi kısa bir süreç içerisinde zaten yolunun aydınlandığını görecek. Yani kupa onlusuyla bu yolun sonunda evet mutlusunuz ama o kişiyle mi, bu kişiyle mi, şu şekilde mi, bu şekilde mi bunu şu an bilemezsiniz. O yüzden sakın adım atmayın, sakın hamle yapmayın. Yani biraz daha burada aşk hayatınızla alakalı ne bekliyorsanız, nasıl bir düşünce içerisindeyseniz hiç fark etmez. Onun için beklemeye devam etmelisiniz. Onun için sessiz kalmaya, sabır göstermeye devam etmelisiniz. Çünkü burada baktığımda başta da dedim ya, sizlerin mesaisi çoktan dolmuş. Yani sizlerin artık yapabilecek olduğu pek de bir şey kaldığını sanmıyorum. Daha ziyade sizlerin burada yapmanız gereken şey kesinlikle ama kesinlikle sakin kalmak. Kesinlikle ama kesinlikle kendi enerjilerinize güvenmek. Kesinlikle ama kesinlikle biraz daha burada e, vaktinizde tabiri caizse söylüyorum, kendinizi oyalayarak geçirmelisiniz. Bu şekilde bir strateji, bu şekilde bir bilinç, bu şekilde bir inanç durumu içerisinde ilerlerseniz e, sevgili yengeç etkili arkadaşlarım, hayatın önümüzdeki kısa süreç içerisinde, çok kısa bir süreç içerisinde sizlere zaten gitmeniz gereken o yolu göstereceğini görüyorum. Yani hani dedim ya demin, sağdan mı soldan mı gitmeliyim, e, arkamı mı dönmeliyim, ileri mi gitmeliyim? Bunun kararını şu an vermek için doğru zaman değil. Doğru gibi gözükebilir. Belki çevrenizle konuşuyorsunuz, belki kafanızdan sürekli bir e, şeyler gidip geliyor, gidip geliyor ama e, artık biraz daha iç muhakemeler yerine kendi hayatınız, kendi enerjiniz, kendi düşünceleriniz biraz daha merkezde olmalı. Ve bu sayede zaten birçoğunuzun e, olması gereken potansiyellere bir adım, birer adım, birer e, mesafe daha yaklaşacak olduğunuzu görüyorum. O yüzden bu süreç biraz daha hak ettiğinizi beklemek, e, ilahi adaletin tecelli etmesi için bir şeyleri görmek ya da umduğunuz, e, hayal ettiğiniz şeyleri yaşamak için e, beklenmesi gereken bir e, süreç diye düşünüyorum. E, sevgili yengeç etkili arkadaşlar. Değnek ası, mahkeme kartı, değnek kraliçesi kartı ve diğer yandan da baktığım zaman e, denge kartı. Yani şimdi burada baktığımda bir şeyler yapmak size mantıklı gelebilir. E, belki yüzleşmek istiyorsunuz, belki bazı adımlar atmak istiyorsunuz. Belki bir takım e, hareketlilikler yaşansın istiyorsunuz ama burada en fazla yapabileceğiniz şey, açık konuşacağım, dolaylı adım atmak. Çünkü baktığımda değnek kraliçesiyle birlikte zaten bu süreçte sizler olması gereken o aktif şekilde rol almışsınız. Yani sizler bu süreçte e, olması gereken adımları çoktan atmışsınız. O yüzden doğrudan adımlar beklemek, hangi yola gideceğinizi görmek adına doğrudan bir şeyler, somut, elle tutulur bir şeyler görmek adına vakit saymak şu an daha iyi ve daha mantıklı geliyor bana. Yani bazı dengeler biraz daha zaman, biraz daha e, yavaş yavaş, biraz daha süreç içerisinde oturacak. O yüzden e, bu süreci e, verimli bir süreç olarak görmek adına, değerlendirmek adına yapmanız gereken şey çok açık. Yapmanız gereken şeyler çok net. E, ben hani elimi eteğimi çekiyorum. En fazla hani adım sürecini ya da beklediklerime kavuşma sürecini dolaylı adımlarla, stratejik hamlelerle hızlandırabilirim demelisiniz ve stratejik olarak planladığınız şeyler varsa onları yapmalısınız. Dikkat çekebilecek bazı şeyler yapmalısınız. Onun dışında net bir hamle sakın ama sakın yapmayın. Bu sizin e, lehinize olmaz. Kesinlikle ama kesinlikle aleyhinize olur diye düşünüyorum. E, kıymetli yengeç etkili e, değerli dostlarım.
Hemen şöyle Alev Tarot kartlarından alacağım. Özel açılımlar için Eftal Tarot Instagram hesabına ulaştığınızda bu kartlardan da destek almamı rica edebilirsiniz. Bakalım bu kartların verecek olduğu mesajlar ne yönde olacak sevgili yengeç etkili arkadaşlarım. Zaman, yani cuk oturdu. Gerçekten çok hoşuma gitti. E, zaman, yani burada ihtiyacınız olan şey zaman. Üzerinde de yazıyor. Bir olayın veya durumun sürecini zamana bırakma, doğru zamanı bekleme, çözülemeyen mevzuların sürecine dokunmadan zamana teslim etme. Biraz daha zamana teslim etmek şart diye düşünüyorum ee, sevgili yengeç etkili arkadaşlarım. Evet, düşünmek diyorum ya, çok düşünüyorsunuz, çok tartıyorsunuz, sürekli bir iç muhakeme, sürekli bir iç muhasebe içerisindesiniz ama bir şeyler e, daha sizler için farklı ilerleyecek. Bir şeyler daha sizler için iyi ilerleyecek ve ben burada özellikle güç kartının vermiş olduğu etki ve enerjiyle de birlikte artık o istediğiniz netliği, o istediğiniz gücü kazanacak olduğunuzu görüyorum. O yüzden de yengeç etkili arkadaşlara şunu söylüyorum. Düşünün, tartın, e, hatta tabii ki düşünmemek zor yani yengeç etkili arkadaşlar için ama düşünün, tartın, mümkün mertebe düşünmemeye çalışın. Gezin, tozun, kendinize odaklanın. Ben bu sayede e, pozitifi ya da bu sayede iyi enerjileri kendinize çekebilecek olduğunuzu düşünüyorum. Ve bu anlamda da hiç olmadığı kadar belki de e, ummadığınız kadar da büyük mutlulukları yakalayacaksınız, yaşayacaksınız gibi görüyorum. O yüzden sizden ricam, bırakın e, bu süreç biraz daha sizi de, aklınızda biri varsa da, ortada bir durum varsa da onu olgunlaştırsın. Sakın ama sakın, bunun altını çok çizmek istiyorum. En azından hani doğrudan ve direkt olarak söyleyeyim. Bir hamle, bir adım enerjisi içerisine girmeyin. Bunlar sizin için e, zararlı ve sıkıntı yaratacak şeyler olabilir. Konuşma kartı alacağım sevgili yengeç etkili arkadaşlar için. Bakalım konuşma kartının mesajı bizlere ne verecek? Şöyle iki tane seçelim. Şu bir numaralı kartımız olsun. Hemen bir de iki numaralı kartımızı alalım. Bakalım iki numaralı kartın mesajı ne olacak? İstediğinizde niyet edip odaklanabilirsiniz. Bir numaralı kartı seçen arkadaşlar için bakalım. Ben artık sevdiğim kişiye daha adaletli olmak, ona layık bir insan olmak istiyorum. Çok gerçekten güzel, kaliteli bir mesaj aldık sevgili yengeç etkili arkadaşlar. Aman diyorum, dikkatli, temkinli bir şekilde ilerleyelim. İki numaralı kartı seçen arkadaşlar, inşallah onlara da adalet gelir. Bazen saçma ve dengesiz davranışlarım olabiliyor. Üzerine alınma, sorun bende. Bu kartı seçenler de ya da açılıma niyet edenler, isterseniz bunu e, kabul de edebilirsiniz. E, ben gerçekten e, çok artık hak ettiğinizi alacağınızı ve sıkıntının sizde olmadığını göreceğinizi düşünüyorum. Net tarihler, detaylı yorumlar için Eftal Tarot'tan bana ulaşmayı unutmayın. Şimdilik e, hoşça kalın diyorum.